Şey yaptım, unuttum ablam.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Milas'ın Kapıkırı Mahallesi'nde yaşayan özel gereksinimli Fatma Burnak ve annesi Behiye Burnak'ın sosyal desteklerle yanında olmaya devam ediyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi, Muğla'nın Milas ilçesi Kapıkırı Mahallesi'nde yaşayan 88 yaşındaki Behiye Burnak ve özel gereksinimli kızı Fatma Burnak için tüm imkanlarını seferber etti. Aileye Kırsaldaki Çınarlar, Engelli Nakil ve en son olarak da Sosyal Yardım Kartı desteği verildi. Burnak ailesinin hikayesi yerel ve ulusal basında geniş yer bulmuş, aileyi Muğla Valisi Sayın Doktor İdris Akbıyık da ziyaret etmişti. 30 yıldır özel gereksinimli kızına hem annelik hem babalık yapan Behiye Burnak ve 59 yaşındaki kızı Fatma Burnak için Büyükşehir Belediyesi Kırsaldaki Çınarlar hizmetini devreye sokarak ailenin yaşadığı evi düzenli olarak temizlemeye başladı. Her hafta düzenli olarak ekipler eve giderek temizlik, bakım ve tamir işlerini gerçekleştiriyor. Büyükşehir Belediyesi hasta nakil hizmetiyle de özel gereksinimli Fatma Burnak'ın sağlık kuruluşlarına ulaşımını sağlıyor. Burnak ailesi için maddi destek sağlamak amacıyla Muğla Kart ve buna ek olarak emekli yardımını devreye sokan Büyükşehir Belediyesi aileyi ziyaret ederek sosyal yardım kartını teslim etti. Fatma Burnak, Büyükşehir Belediyesi'nin desteğinden duyduğu memnuniyeti dile getirerek şunları söyledi.
Büyükşehir Belediyesi'nden gelip ziyaret ettiler. Temizliğimizi yapıyorlar. Engelli aracını kullanmamı sağladılar. Alışveriş kartımızı verdiler. Yardımlarını eksiltmediler. Bana bu mutluluğu yaşattığı için Ahmet Başkanımıza bin kere Allah razı olsun.
85 yaşındaki anne Behiye Burnaksa şu ifadeleri kullandı.
Neyse can sağlığı. Bir kere Allah razı olsun. Sizin sayenizde aç açık değilim.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi'nde görevli sosyal hizmet uzmanı Cem Tuncaelli, aileye yönelik destek süreci hakkında bilgi verdi.
Büyükşehir Belediyesi olarak Behiye Teyze ve kızı Fatma ablamız için seferber olduk. Ailemizin sosyal yardımlardan ve temizlik ve bakım hizmetlerinden faydalanması için işlemlerimizi tamamladık. Muğla Büyükşehir Belediye'mizin Muğla Kart uygulamasıyla ailemiz ilaç, gıda ve bütün ihtiyaçlarını kart geçen post cihazları olan her yerde kullanabilmekte ve bunlardan faydalanabilmektedir. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın özel bireyler ve ailelerine yönelik hassasiyeti doğrultusunda Fatma abla ve Behiye teyzenin bundan sonraki süreçlerde ihtiyaç duyduğu her alanda yanlarında olmaya devam edeceğiz.